Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Arjantin Ligi'nde ikinci turdayız. Colon River Plate'e karşı oynayacak değerli izleyenler. Dilerseniz maça geçelim. Değerli izleyenler, biliyorsunuz artık ligler bitti, milli takımlar bitti. E tabii ki maçlar biter mi? Bitmez. Maçlar bitmez hiçbir zaman. Colon çok önemli bir takım değerli izleyenler.
Good evening on what is, I regret to have to report, a pretty unpleasant night. The rain has been lashing down here.
iki bin on dokuzda
My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson.
finalde kaybetmişti Colon, hatırlayacaksınız.
I'm very excited to bring you live action from the Primera División. It's Colón against River Plate.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but
Önemli bir maç bizleri bekliyor değerli izleyenler. Her zaman olduğu gibi ben spikeriniz Batuhan Gülüt, bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım.
will win the game.
This is how it looks for the home side.
İlk on birler Burya, Meza, Şarses, Novillo, Teutan, Alinero, Vego, Bernardi, Varias, Rodriguez ve Beltran değerli izleyenler.
Players are very narrow, so expect a lot of combination play around the box. The width will come from the fullbacks to get forward at the right time.
Colon
And introducing the visitors,
önemli bir takım değerli izleyenler. Tabii karşıda River Plate, Arjantin'in en güçlü iki takımından bir tanesi.
Well, it's a flat four five one, which would suggest they're going to try and play on the counter-attack.
Armani kalede, Herrera, Diaz, Martinez, Casco, Perez, Simon, Fernandez orta alanda, De La Cruz, Barco, Simon, Alvarez.
That will only work if they don't drop too deep.
Alvarez de Manchester City'ye transfer oldu değerli izleyenler. Temmuz ayında transferi gerçekleşecek. River Plate ve Boca Juniors biliyorsunuz Arjantin'in en güçlü, tarihindeki de en güçlü iki takımı. Fakat biz bugün o maçta değiliz. Biz bugün Colon River Plate maçındayız. Maça River Plate başlıyor. Ben spiker Batuhan Gülü tekrardan bu maçı anlatımında sizlere yardımcı olacağım.
And so the battle commences.
İki takıma da başarılar diliyoruz. Fernandez. Sol tarafa Simon. Barco. Barco verdi pasını. Alvarez. Gol!
Need to continue.
Golle başladı River Plate.
Statement.
River Plate golle başladı değerli izleyenler. Colon deplasmanında.
Well, here it is again. It was a good finish.
Arjantin Premier Ligi'nde River Plate önde.
Near post. He was beaten far too
Santra'yı yaptı. Colon.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Novillo. Alindiro. Sarces, Alindiro. Vega. Farias iyi bir pas. Beltran. Geriye doğru döndü Novillo. Yerden Bernardi.
Bernardi.
Bernardi açtı oyunu. Garces.
Garces.
Partneri Novillo. Novillo'dan pas Bernardi.
With it.
Bir kez daha Novillo. Orayı görürse büyük tehlike ve orayı da gördü. Meza.
And the emphasis is on creativity.
Meza taç.
And a throw-in it's going to be.
Dakikalar sekiz. Maç hızlı başladı değerli izleyenler. Meza, Farias. Meza.
And
Orta gelir mi geldi? Arka tarafa gelme. Bir şut gol! Ama offside.
offside, Stuart.
Everybody switched off there. It was quite clearly going to be offside.
Offside değerli izleyenler. Önemli bir pozisyon kaçtı yine. Maç çok güzel başladı. Armani, Arjantin milli takım file bekçisi. Diaz. De La Cruz, o da Avrupa'ya transferi konuşuluyor değerli izleyenler. Onu da izleyen çok fazla. Avrupa'nın büyük takımları var. Özellikle başta Juventus geliyor değerli izleyenler.
Can he get onto this?
Simon. De La Cruz'a doğru. Kafalardan seken top. Bir top daha. Simon. Perez. Novillo karşıladı onu. Meza oradaydı. Fernandez. Araya doğru De La Cruz gol! iki sıfır oldu. River Plate golü buldu. Farkı ikiye çıkardı.
Just look at this again.
Az önce ondan bahsediyorduk De La Cruz'dan.
Field was so onto it, he decides to go.
iki sıfır oldu. River Plate ağırlığını koymaya başladı.
Emphatic.
Farias dakika on iki.
No chance.
Sarces.
Well, a second goal here.
Novillo. Teutan bir kez daha Novillo. Vega. Vega iyi döndü Vega. Vega geliyor. Vega. Vega yerden kötü bir pas.
It did look on for them, but
Armani. Fernandez. İyi bir pas. Simon.
Alvarez.
Geriye doğru Alvarez'den bir kez daha Simon Perez. Tek toplar iyi yere. Meza geldi, aldı Meza.
Away.
Geriye doğru Buryan. Teutan.
Garces.
Garces. Orayı görürse büyük tehlike ve orayı da gördü. Meza. Pasını verdi.
Leandro.
Aliendro. Aliendro. Bir pas daha Farias. Açtı oyunu. Beltran vuruyor, olmadı. Dönen top Farias. Alinero bir pas daha. Meza orta. Kaleci Armani.
Routine.
Kolonun iyi geldi ataklarının bir tanesi ve o atak devam ediyor. Alkışlar Kolon takımına. Garges.
Garces.
İyi yere döndü. Meza. Meza geliyor. Meza.
Space
Meza'nın ortası. Beltran vuramadı kafayı. Geriye doğru gelir mi? Gelmedi. De La Cruz. Pasını verdi. Şimdi De La Cruz yerden Alvarez'e.
Alvarez.
De La Cruz. Solda da boşluk var. Sağda da boşluk var. Orta alanda da boşluk var. De La Cruz havadan. Son anlara girdi Meza. Bu arada penaltı.
Oh, the referee points to the spot.
Bu arada penaltı.
And on the back of that decision, now it's a caution.
Fernandez topun başında.
But in the end,
Fernandez üç oldu.
From the spot.
River Plate üçü buldu.
well, here's the replay, and the goalkeeper dives early, and that's why he goes straight down the middle.
üç sıfır River Plate önde.
What a good penalty. Watch the goalkeeper all the way. Excellent.
Teutan.
This is going to be a thrashing. three nil.
Novillo. Colon inanılmaz bir ilk yarım saat oynuyor değerli izleyenler. Meza. Meza'nın pası yerden Martinez'e. Casco. De La Cruz.
Here's Fernandez.
Baskı devam ediyor değerli izleyenler. Alvarez'e doğru kafa. Buryan. Novillo. Teutan.
Luis Miguel Rodriguez.
Rodriguez top kaybı.
Making high pressing work for
Farka doğru gidiyor artık River Plate. Simon.
promising.
Simon'ın ortası.
Oh, but claimed by the goalkeeper.
Buryan. Vega.
A really intense pressure applied.
Bir top kaybı. De La Cruz. Teutan. Novillo. Harika bir pas Vega'nın olduğu yere. Vega. Vega geldi erdi. Farias tek top. Alindero. Yerden Rodriguez'e. Rodriguez! Korner.
Reflexes are so good there. That's a fantastic stop.
Rodriguez vuruyor korner. Hemen korneri kullandı Rodriguez. Novillo kafa. Dönen top Armani. Gargas.
Eccentric goalkeeping.
Alindero. Farias. Farias top kaybı. Yerden. Barco. Casco.
Milton Casco.
Novillo oradaydı. De La Cruz çok zekice bir pas.
On to Casco.
Casco orada.
Crossing opportunity.
De La Cruz. De La Cruz, Alindero, Meza. Pasını aktaramadı değerli izleyenler. Barco. Yerden geriye doğru.
A really piece of defending.
Buryan uzun bir pas. Buryan'dan ve Rodriguez için kontratak şansı şimdi Kolon'la beraber. Rodriguez geliyor. Rodriguez sol tarafını gördü Teutan. Teutan baktı. Orta.
Waiting in the centre.
Kafa gelmedi.
Completely.
Bernardi. Vega.
And problem solved for now.
Devam ediyoruz değerli izleyenler kaldığımız yerden.
This is not exactly what the home fans came to see.
Barco, De La Cruz, Fernandez,
Stuart, your thoughts on what we see?
Well, I'm almost lost for words because this just hasn't been good enough.
Alvarez vurabilir, vurmadı.
It starts with their defending.
De La Cruz şut gelir mi? Savunmadan sekti.
The forwards haven't pressed the ball, the midfield players have been too loose, and the defenders haven't seen danger. I just can't see a way back.
Bernardi, Rodriguez şimdi uzun aktardı. Beltran geliyor değerli izleyenler. Beltran. Sağ tarafta Meza bomboş. Meza. Meza yerden Beltran'a. Beltran! üç bir oldu. Colon golü buldu.
Can find.
Colon attı golü.
Well, I have to say, this is a really good goal. Just watch his technique here.
üç bir.
He just hits through the back of the ball with such power. There's no stopping that.
So there it is, three one the current scoreline here.
De La Cruz. Yerden bir baskı gelir mi? Şimdi hızlı bir atak şansı. Bernardi ile beraber geliyor şimdi. Colon. Beltran. Açar bu oyunu, açamadı ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler.
And with that, the first half draws to
Colon bir, River Plate üç. Güzel bir ilk yarı oldu değerli izleyenler. Topa sahip olan Colon olmasına rağmen attıkları hemen hemen beş şutun üçü gol oldu. Bu da River Plate için inanılmaz bir olay ve ikinci yarıya Colon başlıyor.
Teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Pasını aktardı Novillo. Teutan. Novillo pas geldi. Vega.
Garces.
İyi bir pas. Alinero. Meza. Çıkarttı geriye. Garges. Novillo.
Well, you can sense the threat is there.
Rodriguez. Bir çalım. Rodriguez. Rodriguez vurabilir, vurmadı. Dönen top. Açtı oyunu, offside.
And he's got into an illegal position, unfortunately.
Dakika kırk dokuz. Armani. Rodriguez. Üst üste kafa topları.
Fernandez.
Top şimdi yere indi Simon. Fernandez. Maçta bir golü var.
Herrera.
Penaltıdan attığı gol. Araya doğru Enzo Perez. Yıllarca Valencia'da forma giydi değerli izleyenler.
Here's Fernandez.
Fernandez orada. Pas iyi yere. Simon. Onu karşılayan Vega.
Fruitful looking attack.
Geriye doğru Alvarez. Bir pas daha De La Cruz.
It might be on for them.
De La Cruz. Faul ve sarı kart mı?
Foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Hayır. Uyarıyor hakem. Novillo. Alindero. Novillo.
Christian Bernardi.
Bernardi. İyi bir pas. Meza'nın olduğu yere.
The space
Meza. Colon geliyor. Bıraktı yerden.
Spirits!
Bir şut daha, korner.
Way.
Well, could this be the turning point?
İyi geldi Colon.
The fans are certainly hoping so.
Rodriguez. Orta geldi içeri doğru. Alindero'ya doğru. Vega dışarıda.
The keeper.
Well, that's just a wonderful save.
Korner.
How did he stop that?
Rodriguez. Bir orta daha.
On the end of it.
Kafa gelir mi geldi? Alindero vuramadı Armani.
Possession of it.
Üst üste iki kritik kurtarış. İki korner ve şimdi de topu aldı eline. Garges bir top kaybı.
Milton Casco.
Casco yerden bir pas.
And the ball with Barco.
Barco.
Nicolas de la Cruz.
De La Cruz.
Ezequiel Barco.
Novillo.
And a fine tackle.
Şimdi aldı verdi pasını. Meza yerden bir pas. İyi bir pas.
And so thirty minutes left for play in this one.
Geldi şimdi. Orada son pas isabeti değil. Perez. Alindero yetişemedi. De La Cruz. Sağ tarafta Barco var.
Ezequiel Barco.
Onu karşılayan Novillo. Novillo geçti Barco.
Finish.
De La Cruz kaleci.
Danger.
Dönen top.
Well, what an really good
Savunma araya girdi ve şimdi kontratak şansı mı? Hayır. Perez. Bir pas daha. Offside yok. Barco.
options in the middle.
Orta. Kafa. Kaleci aldı. Buryan.
Making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
Vega. Çok güzel bir pas. Meza'nın olduğu yere. Meza geldi aldı. Meza. Meza. Pas geçmedi bu arada. Barco. Bir kontratak şansı. Alvarez.
Now let's see if something comes of this.
Simon'a doğru bu arada bomboş geliyor. Fernandez kaleci.
Kept it really stretched.
Buryan. Çok kritik bir kurtarı ve Abilia da oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Beltran yerine. üç bir. Dakika altmış yedi. River Plate'de bir değişiklik var yanlış görmediysem. Orta geldi. Ceza sahası dışına doğru. Simon. Bu arada Suarez girdi oyuna.
Ezequiel
Alvarez yerine Barco. Ve baskı geldi ve kontratak şansı. Pas geldi Rodriguez'e. Rodriguez geliyor. Colon geliyor. Rodriguez. Rodriguez açtı oyunu. Alendero yerden bir pas. Meza'ya. Meza'dan Rodriguez'e. Rodriguez dışarıda.
Counter-attack.
Rodriguez'in şutu değerli izleyenler. İyi bir şut gelmedi.
Exactly what they're looking to do.
Top dışarıda.
Force the turnover and then break at pace.
Üstten out.
So close to a very good goal.
Armani. Armani hemen Enzo Perez. Orta alanda görülen ilk isim değerli izleyenler. Defansif orta saha isim.
To the final twenty minutes.
Sol tarafa döndü. Ezequiel Barco.
It's a perfect
İzin vermedi Meza. Garges. Vega. Tek toplar.
Ramon Avila.
Abilla yerden. Bernardi geliyor. Bernardi. Bernardi. Gol mü gelecek? Kaleci Armani. Bunu da kurtardı. Rodriguez orada.
Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
Tutamadı topu.
Well, that was a magnificent save. Just how did he keep that out? That's incredible.
Out. Armani kale vuruşunu kullanacak değerli izleyenler. Uzun bir kale vuruşu mu? De La Cruz'a doğru. Alejandro girdi araya. Bernardi geldi aldı. Rodriguez tek top. Bernardi orada yetişemedi.
The pass not finding its target.
Rodriguez.
Baskı devam ediyor değerli izleyenler. Herrera yerden bir pas araya atarsa büyük tehlike. Atmadı araya. Simon'a döndü. Simon'dan Herrera. Titan orada. Titan. Şimdi verdi pasını Rodriguez. Rodriguez. Titan geliyor. Colon geliyor yine. Titan. Titan orta alana döner mi? Çok kötü bir pas.
Fizzles out thanks to that piece of defending.
Baskı. O baskıdan Perez çıkabilir mi? Çıktı.
Well, approaching full time, and this is wearing the look of Mission Impossible for the home side, Stuart.
Garges. Bir atak şansı daha Colon için. Araya doğru mu? Öyle oldu. Farias'a doğru.
Is a very alert goalkeeper for you.
Meza topu aldı Alejandro. Son on dakikaya giriyoruz artık. Maçın son bölümündeyiz. Vega açtı oyunu Vega. İyi bir pas geldi Meza'ya. Meza orta. Abdillah'a doğru gelmedi. Kafa gelir mi geldi? Döndü. Şut! Gol! Farkı bire indirdi Colon. Farias farkı bire indirdi. Son sekiz dakika. Colon'un golü. üç iki oldu.
This is a really good goal. Just look how well balanced he is. He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
İşte burada tam doksana değerli izleyenler, Armani'nin yapabileceği hiçbir şey yok.
Well, neutrals are getting their money's worth. three two
Baskı var şimdi. De La Cruz uzun bir pas Simon'a doğru. Simon Bernardi ve Colon geliyor. Colon golü bulabilecek mi? Vega yine aynı pası denedi Meza'yla. Meza'dan tek top.
certain.
Farias yerden bir pas daha geldi. Farias'ın olduğu yere. Arka taraf. Gol gelir mi gelmedi. Armani orada.
So
Dönen top kafa. En geriye. Gargas. Bu arada Suarez geliyor değerli izleyenler. Suarez.
what can they do to stop him coming at them?
Meza da orada. De La Cruz yerden.
Suarez.
Suarez. Suarez orada. İnanılmaz müdahale. Murillo.
It has gone over the touchline for what will be a throw.
Taç River Plate kullanacak ve De La Cruz da oyundan çıkıyor. Yerden bir pas.
Opportunity to deliver the cross.
Şimdi oyuna girdi Pavlenko. Verdi pasını. Suarez arka taraf. Suarez!
Fantastic goal!
Maç bitti diyor Suarez.
Celebrating.
Maç bitti diyor dört iki.
Well, here's the replay, and you see it was a good finish. But the keeper at his near post could do a lot better.
Suarez'in golü değerli izleyenler. River Plate farkı yeniden ikiye çıkarttı.
He's got to have that near post covered.
So the current score four two.
Döndü ortalana Rodriguez. Rodriguez'den Gargas doksan artı iki oynanılacak.
We'll have two additional minutes.
Meza yetişti o topa. Farias.
Tackling and winning the ball.
Barco oradaydı. Bir müdahale daha. Farias. Abilla verdi pasını Rodriguez'e. Rodriguez!
You never know.
dört üç oluyor değerli izleyenler. dört üç Colon.
Çok kritik bir gol kaydediyor.
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he? That's a real simple finish in the end.
Pierotti de oyuna giriyor değerli izleyenler. Farias yerine. Son dakikada zaman yetecek mi? Hayır, yetmiyor ve maç bitiyor değerli izleyenler.
And there it is, the
Arjantin Premier Ligi'nden bugünlük bu kadardı.
was kicked.
Harika bir maç, yedi gollü bir maç oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.